kırk beş gün önce nikah masasına oturan Engincan Ural ile Merve Kaya çiftinin boşanma kararı aldığı ileri sürüldü. Kaya'nın Ural'ı aldattığı, çiftin bu sebepten dolayı boşanma kararı aldığı konuşulurken anne Sibel Can çiftin bir pozunu paylaşarak iddiaları yalanladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sibel Can ile Hakan Ural'ın oğulları Engincan Ural kırk beş gün önce Merve Kaya ile görkemli bir düğünle nikah masasına oturdu. Evliliklerini gözlerden uzak yaşayan çiftin boşanma kararı aldığı iddia edildi. Söylentilerin ardından Sibel Can'dan paylaşım gecikmedi. otuz yaşındaki Ural'ın eşi Merve Kaya'nın ihanetiyle sarsıldığı ve boşanma kararı aldığı ileri sürüldü. kırk beş günlük evlilikte boşanma kararı alındığı iddiasının ardından Sibel Can'dan beklenen paylaşım geldi. Instagram hesabından oğlu ve gelininin fotoğrafını paylaşan Can, nazar boncuğu ve gülen yüz emojisi koyarak boşanma iddiasını yalanladı. Geçtiğimiz günlerde oğlunun evliliğiyle ilgili konuşan Sibel Can, yaşadığı mutluluğu şu sözlerle anlatmıştı. Genç anne olmanın faydaları karşınızda annenin yanı sıra bir de kayınvalide duruyor. Çok hoş bir duygu. Düğünde oğlum ve gelinimden çok daha ben eğlendim ifadelerini kullanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.